Legendary.
Herkese selamlar arkadaşlar. TELKA FC kanalına hoş geldiniz. Ben Ensar. Bugün sizlerle mükemmel bir içerikle karşınızdayım. Kadro oluşturacağız ama sizle alakalı bir kadrolar oluşturacağız. İnşallah severek izlersiniz. Örneklerle birlikte arkadaşlar serimizi yavaşça isterseniz anlatalım. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum. Gelen kutumdan sizlerden arkadaş isteği gelen 20 tane istek var diye varsayıyorum. Çarkımıza da arkadaşlar 1'den 20'ye kadar bir sayı yazacağız. Çarkımızı çevirdiğimizde hangi sayı gelirse örnek veriyorum yeniden 2 geldi mi diyelim. Gelen kutusuna yeniden geliyoruz ve ikinci sıradaki arkadaş isteğinin kadrosuna giriyoruz. O kadrodaki sol kanat oyuncusu kimse o oyuncuyu gidip pazardan alıp kadromuza ekliyoruz ve bu şekilde arkadaşlar bir kadro oluşturmaya çalışıyoruz. Bakalım nasıl bir kadro olacak, çok merak ediyorum ve yani 11 tane arkadaşımızın kadrosundan bir transfer yapmış olacağız. İnşallah bu seriyi beğenirsiniz ve hiç uzatmadan ilk bölüme geçmeden önce sizlerden en az 200 like bekliyorum. Kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirim açmayı ve hype alanınız varsa da bana yollarsanız çok ama çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar yorum atan arkadaşların isimlerini okumaya geldi ve hızlı bir şekilde isimlerinizi okumadan önce yanlış telaffuz edersem isimlerinizi arkadaşlar şimdiden belirtiyorum, kusuruma bakmayın ve şimdi ilk isimlerinizi okumaya başlıyorum. Hüseyin Savga, Turan Hüseyinli, Efe Diz Telka Fecafan, Kerem 5656, Huso WXZ, Auro 71358, Alperen Dalbaz, İsmail Durmuş 1070, Game Kulçik 21, Nihat 404, Ege Öztürk, Emanet 1734, Azeleon 57, CR7 GS 27, Azeleon 57 yeniden, Bayram Okkoç, TT Frozpaç, Vek T Al, Mehmetcan 3445, Yiğit Mert Bu, User, Abdülkerim Mergül, Telka bir markadır, Baku Baku 6902, Salih Güler, Ruzi Aliyev, Futbol BG 27, Ronaldo CR 7239, User, Boz, Şimşek Medya, Azeleon, Gameslan, User, Muhammed Lesa, Boz, Miraç Arslan, Azeleon, Kerem 503, Talha Erdem, Bravler Unaysal, SGB lideri, Ey Oyun Burada, Edi Sardeli Azlal. Son olarak arkadaşlar yorumlarınız için hepinize çok ama çok teşekkürler. Bir dahaki videoda yeniden aynı şekilde isimlerinizi okuyacağım. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum ve herkes arkadaşlar en fazla iki yorum atarsa daha güzel olur. Onu da belirtip videomuza geçiyorum. Şimdi arkadaşlar oyunumuza geçtik. Gelen kutusuna bakarsak bir sürü ama bir sürü gördüğünüz gibi arkadaşlık isteği var ama şu anda saymamıza gerek yok. Şimdi oyundan çıkacağım. Giriş yaptığımda sağ üstte arkadaşlar gelen kutusuna bu kadar mesaj var. Yani sayı göreceğiz. O sayı ne kadarsa o kadar arkadaşlık isteği gelmiştir. Ben biliyorum, birlikte de şahit olalım isterseniz. Belki istemeyecekler ama neyse. Ve şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 43 tane yeni mesajım var diyor. Yani 43 tane şu anda arkadaşlık isteği var. Onu Arkadaşlar çarkımıza birden başlayıp 43'e kadar sayımız olacak ve çarkımıza bakalım ilk şanslı arkadaşımız kim olacak. Burada da arkadaşlar bu arada kadronuzdan bir transfer yaptıysa yorumlarda da sizlerin arasında belki de transfer yapmış olurum. Bu videoyu izleyip de senin kadronunda yapmış olabilirim. Yaptıysam da yoruma belirt. Ve bu serinin arkadaşlar ikinci bölümü gelmesi istiyorsan sizlerden bir gün içerisinde en az 150 like istiyorum. 150 like gelmezse ikinci bölümü gelmeyecek ve video kaydını bitirdikten sonra bu arkadaş isteklerin hepsini reddedeceğim çünkü yenilensin diye arkadaşlar bir dahaki bölüme kadar arkadaş isteği atabilirsiniz buradaki telka hesabıma. Bir dahaki videoda sizin kadronuzdan bir transfer yapabilirim ama bir gün içerisinde en az 150 like gelebilir çünkü çok rahat geleceğini düşünüyorum ve hiç uzatmayalım. İlk çarkımıza geçelim bakalım hangi sayı gelecek. Şimdi arkadaşlar çarkımıza geldik. Biraz küçük gözüküyor ama tam 43'e kadar sayı var. Yani hangi sayı gelecek çok merak ediyorum ve isterseniz ilk çarkımızı çevirdim ve 11 kere çevirmiş olacağız çünkü kadromuza 11 tane transfer yapacağız. Hangi sayı gelirse o sayıdaki arkadaşın kadrosuna gireceğiz ve transfer yapacağız. İlk sol kanattan başlayacağız, onu da belirteyim ve 7 çıktığı için 7. sırada bakalım kim varmış. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi en üstteyim ve sıra sıra sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yani Azeri Kral 144 hesabın kadrosuna gireceğiz. Bakalım ilk transfer sol kanat olacak. Sol kanatında hangi oyuncu varsa onu alacağız. 103 gen bir kadro. Bakalım sol kanatında hangi oyuncu varmış? 99 gen Utos Vini varmış. Yani pazarda 99 gen Vini alacağız arkadaşlar. Temel genini alıyoruz arkadaşlar. Bu arada derecesiz halini onu da belirteyim. Şimdi ilk transferimizi alalım. Şimdi pazara geldik ve buradan hemen hızlı bir şekilde Vin yazalım ve arkadaşlar neyi alıyoruz? Vinicius Junior'ımızı alalım. Utos kartını alacağız ve kadromuza ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi 113 milyon değeri var. İnşallah bu arada arkadaşlar kadromuzun değeri arkadaşlar coins'imize yeter. 9 milyonum var, İnşallah yeter diye düşünerek Vini'yi bir ilk transfer olarak kadromuza ekleyelim. Şimdi kadromuza geldik. Yedekler kısmına girelim ve burada eklendiğimiz yapalım. Yeni oyuncumuz girerek gelsin. Vinicius Junior'ı şu anda kadromuza ekledik. 99 gen Utos bir kart. Şimdi yeniden çarkımıza geçelim ve hangi sayı gelirse oradaki kadrosunun SNT yani forvet oyuncusunu alalım. Şimdi arkadaşlar ikinci çarkımıza geldik. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Daha deminki iki sayısını çarkımızdan sildik. Çünkü her hesap bir kez gelme şansı var. Onu da belirteyim ve ikinci kez çarkımızı çevirdim. Bakalım bu sefer hangi sayımız gelecek ve hangi kadrodan hangi oyuncuyu alacağız. SNT alacağız bu sefer, onu da belirteyim ve bu sefer 17 mi geliyor yoksa 18'e geçecek bir göreceğiz ve 17 geldi. 17. sırada bakalım hangi hesap var. Oyunumuza geçtik ve gelen kutusundan hızlı bir şekilde saymaya gelelim. 17 ile birlikte geleceğiz. 1, 2, 3, 4, 14, 15, 16 ve 17. sıradaki Ayı Boğan geldi, yani güzel bir ismi de varmış. Bakalım SNT kısmında hangi oyuncusu varmış görelim. Profil dedik ve 99 gen bir kadrosu varmış. Bakalım SNT kısmından hangi oyuncusu varmış ve Pele varmış ama bu 95 gen Pele arkadaşlar, bildiğiniz gibi yani satılamaz bir kart. 95 gen bir kartı varsa Pele'nin onu alalım, yoksa farklı bir kartını alacağız. Şimdi arkadaşlar pazarımıza geldik ve hemen buradan 97 gen yapacağız. Çünkü Pele'nin sadece kartları pazardan satın alınabilir kartları, sadece 97 gen kartı var. Buradan da Brezilya seçiyoruz. Yani ismini yazınca çıkmıyor ya, çıldırıyorum ya. Çok saçma bir sorun. Buradan hemen gördüğünüz gibi Pele'nin kartı 97 gen yeni ay yılına özel kartı arkadaşlar. Buradan hemen hızlı bir şekilde 49 milyon alıyoruz ama bunu arkadaşlar maalesef ama maalesef SNT'de oynatmak zorundayız. Şimdi kadromuza geldik ve yeniden yedekler kısmından buradan eklendiği zaman yapalım ve 97 gen ofansif orta saha Pele'yi maalesef yeniden belirtiyorum. SNT için çarkımızı çevirdiğimiz için SNT kısmından oynatmak zorunda kaldık. Şimdi yeniden çarkımıza geçeceğiz ve bu sefer sağ kanat için yeni bir kadro bulacağız. Şimdi arkadaşlar 3. kez çarkımızı çevirdim ve bakalım bu sefer hangi sayımız gelecek ve hangi kadromuz çıkacak. Sizlerden bir kadro şu anda izleyip de sizlerden bir kadro çıktıysa da yoruma belirtebilirsiniz, bu benim hesapta ve bana çıktı diye. Ve 24. sıradaki kadro çıktı. Bakalım kimmiş ve sağ kanat oyuncusu kimmiş. Hemen oyunumuza geldik ve hızlı bir şekilde saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 20, 21, 22, 23 ve 24 Abbas 8 H E Z Q K isimli bir hesap geldi ve profil diyelim, ilk bir kadronun geni 101 genli bir kadromuş. Bakalım sağ kanat kısmında hangi oyuncu varmış görelim. Aktif ilk 11 görüntüle dedim ve sağ kanatında 95 gen Rodrigo kartı var. Biraz düşük genli bir kart geldi ama yapacak bir şey yok. Şimdi Rodrigo'yu kadromuza ekleyelim. Ama ilk önce bir buraya hemen Rodrigo yazalım ve 95 dedim ama 97 genli bir kart diye hatırlıyorum, aynen öyle. 97 gen UCL kartını hemen hızlı bir şekilde satın aldık ve şimdi isterseniz kadromuza ekleyebiliriz. Kadromuza da geldik. Yedekler kısmından hemen yeni de eklendiği zaman yapalım ve 97 gen Rodrigo'muzu kadromuza ekledik. Şu anda atak kısmımız tamamlanmış oldu. 99 Vini, 90 Pele, 97 Rodrigo ve toplam genimiz ise 77 gen olmuş oldu. Şimdi sırada sol Meo kısmı için çarkımıza geçeceğiz ve çarkımızı çevireceğiz. İnşallah güzel bir oyuncu gelir. Şimdi hızlı bir şekilde çarkımızı yeniden çevirdik ve bakalım bu sefer hangi sayımız gelecek ve hangi kadrodan hangi oyuncu geliyor. Sol Meo kısmındaki oyuncu alacağız bu arada, belirtiyorum ve 4. sıradaki oyuncu geldi. Bakalım 4. kesinleşti ve 4. sıradaki kadroya geçelim.
Hemen oyunumuza yeniden geldik. Gelen kutusundan 1, 2, 3, 4 yani 4. sırada Haaland diye bir isimli kadro var. Profil var. Hemen profil diyelim ve kadro geni 103 gen. Bakalım sol Meo'da bakın arkadaşlar. Sol Meo'da hangi oyuncu varsa onu alacağız ama diziliş bu arada farklıysa yeniden çark çevireceğiz. Onu da belirteyim ve aktif ilk 11 görüntüle dediğim sol Meo'da gördüğünüz gibi Fabian Ruiz'in 101 gen kartı var. Çok güzel bir kart geldi. Hemen bunu da satın alalım. Hemen pazara geldik ve buraya Ruiz yazalım hızlı bir şekilde ve bunu alalım. Yanlış yazdım, şimdi düzelttim. Arama dedik. Hemen hızlı bir şekilde Fabian Ruiz'in ilk 11'e özel kartı, pardon 101 gen demiştim ama 100 gen kartı varmış. Haaland'ın kadrosunda da 100 gen kartı olduğu için buradan hemen 100 gen kartını alalım 112 milyona ve bunu da kadromuza ekleyelim. Şimdi yeniden kadromuza geldik. Yedekler kısmından hemen eklendiği zaman yapalım ve 100 gen Fabian Ruiz'imizi sol Meo kısmına eklemiş olduk. İlk orta saha transferimiz şimdi MOO transferi için çarkımızı çevireceğiz. Hangi hesap gelirse o hesabın ofansif orta sahanı satın alacağız. Şimdi yeniden çarkımıza geldik ve çarkımızı çevirdik. Bakalım bu sefer hangi hesap gelecek? Hangi şanslı hesap? Dördüncü şanslı hesabımız kim olacak? Şu anda 1'e döndü, yani bir başa döndü. 5 mi 6 mı geliyor? Kigen atladı, hatta 7 olmadı ve Kigen yükseği 6. sıradaki hesaba geçelim. Şimdi oyuna geldik. Gelen kutusuna girelim ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye saydık. Levinho diye bir hesap profilimize girelim ve gen sınırı 101 genlik bir hesapmış. Bakalım ofansif orta sahasında hangi oyuncu varmış, ne varsa onu alacağız ve ilk 11 görüntüle dedik ve 102 gen Musiala, ama tabii ki de temel geni alacağımız için 100 genlik Musiala kartını alacağız. Hemen pazarda geldik. Bu kısmına hemen Mus yazalım ve Musiala'nın 100 gen Euro ilk 11 bölümündeki oyuncu kartını alacağız. Üst üste aynı gen geliyor ve aynı tasarımdaki aynı etkinlikteki oyuncular geliyor. Bu oyuncumuzu da 101 milyon daha doğrusu satın aldık pazarımızdan ve kadromuza da ekleyelim. Şimdi kadromuza geldik ve ikinci orta saha transferimiz 100 gen Musiala'yı da kadromuza hızlı bir şekilde ekledik ve ikinci orta saha transferimizi de bu şekilde yaptık. Şimdi sırada sağ MO kısmı var. Bakalım sağ MO kısmında bu sefer hangi oyuncu çıkacak? Ama ilk önce tabii de çarkımıza geldik ve çarkımızı hızlı bir şekilde çevirdiğim 6. çarkta oluyor. Bakalım 6. çarka özel hangi sayımız gelecek ve yeniden bir tur döndü ya. Yine 5 mi 7 mi gelecek? Bakalım bir dahakine çok hızlı çevirmeye çalışacağım ve 5 geldi. İlk 4 geldi, sonra 6'ya çıktı, sonra bir gen düştü, 5 geldi. 5. sırada bakalım kim var mı? Şimdi arkadaşlar 5. sıradaki hesaba geçmeden önce hala bu arada videomuza like atmayan varsa, abone olmayan varsa lütfen yapsın. Sizlerden 200 like bekliyorum. Bir gün içerisinde 150 like gelirse ikinci bölümü de gelecek. Videoyu bitirdiğimde arkadaşlar gelen kutusundaki tüm arkadaşları reddedeceğim. Yeniden arkadaşlık isteği atmak isteyen varsa atsın. İkinci bölümde sizin kadronuzdan da transfer yapabilirim. Bunu belirteyim ve 5. sıradaki hangi hesap varmış bakalım ve kral varmış. Kralın profiline girdik ve sağ bakalım kim varmış. İlk bir 101 gen kadrosu varmış. Görüyoruz onu. Aktif ilk 11 görüntüle Bastım ve Samuel'da 101 gen Modric varmış ama biz temel gen kartını hızlı bir şekilde pazardan satın alalım. Hemen pazarda geldik. Buradan hızlı bir şekilde Modric'in modunu yazalım ve arama kısmına tıkladık. Tots kartını almış olacağız. Bakalım temel geni 98 gen bir kartı varmış. Güzel bir gen sınırı. Güzel, kötü değil bence. 53 milyona da satın aldık. Bunu da her zamanki gibi kadromuza ekleyelim. Yeniden kadromuza geldik. Yedekler kısmından sağ meo kısmına transferimizi ekleyelim. Bu arada sonuncu orta saha transferi ve bakalım kadro genimiz 85'e yükseldi. Sağ meo kısmına da Modric'i ekledik. Şimdi sağda defans hattımız var. İlk bir sol bek kısmından başlayalım. Şimdi çarkımızı hızlı bir şekilde çevirdim. İnşallah hızlı çevrilir ve hızlı döndü bu sefer illaki. Bakalım hangi sayımız gelecek. İnşallah böyle bir yüksek, en az bir 20'nin üstlerine gelsin artık ve bu sefer 20 mi 20 19. Aynen 19 ya da 18 geliyor. 18. sıradaki hesap geldi. Bakalım o şanslı kişi kimmiş. Şimdi gelin kutusuna geldik ve hızlı bir şekilde saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 15, 16, 17 ve 18. sırada Mustafa arkadaşımız varmış. Profiline girelim. Gen sınırı bakalım kaçmış. 102 genli bir kadro varmış. Bakalım sol bek kısmında Mustafa'nın hangi oyuncusu varmış. Kim varsa da satın alacağız ve 100 gen Hernandez kartı var. Bakalım temel geni şu anda hatırlamadığım için hızlı bir şekilde satın alalım ama bu UTOTS kartı, onu da belirteyim. Pazara geldik ve buradan Hernandez yazalım ve satın alalım isterseniz. Arama dedik. Bakalım UTOS kartının temel geni kaçmış ve 98 gelmiş. UTOS olduğu için hemen hızlı bir şekilde UTOS kartını alalım. 78 milyon 800 bin coins'e satın aldık. Onayla diyerek kadromuza sol bek kısmına Hernandez'imizi de ekleyelim. Kadromuza yeniden geldik. Yedekler kısmından hemen hızlı bir şekilde Hernandez'imizi ekleyelim ve ilk defans transferimizi de yapmış olduk. 98 Hernandez hayırlı olsun. Şimdi sırada sağ bek. Bu sefer tam tersi yapalım. Sağ bek kısmı için çarkımıza geçelim. Şimdi hızlı bir şekilde çarkımıza geldik ve çarkımızı bu sefer de çevirdim ve bakalım bu sefer ne geliyor. 8. kez galiba çeviriyoruz çarkımızı ve şu anda bir tur döndü galiba. 13, 14, 15 oldu mu? Oldu. 16 olacak mı? Bakalım ve 16 oldu. 16. sırada bakalım hangi hesap varmış. Oyunumuza girdik. Gelen kutusundan hızlı bir şekilde yeniden sayalım. 1, 2, 3, 4, 13, 14, 15 ve 16. sırada Shine diye bir arkadaşımız var. Bakalım kadro geni kaçmış. Bakalım profil dedik ve 96 gen, biraz düşük geni bir kadro varmış. Bakalım sağ bek kısmında hangi oyuncusu varmış. İnşallah güzel bir kadro olur ve 95 gen Florenzi kartı varmış. Galiba yeni bir başlayan arkadaşımız, sıkıntı Yok, 95 gen Florenzi kadromuza ekleyelim. Pazara geldik ve buraya hemen Flor yazalım ve Florenzi'mizi alalım ve sağ bek kısmına ekleyelim arkadaşlar. Şu anda kadromuzun ikinci en düşük genli oyuncusu olmuş olacak. Satın al dedik ve 16 milyon 700 bin coins'e onayla diyerek satın aldık. Pazardan kadromuza da ekleyelim hızlı bir şekilde. Pazardan kadromuza geçişimizi yaptık. Yedekler kısmına girdik. Buradan yeni eklendiği zaman yaptık ve Florenzi hemen hızlı bir şekilde sağ bekimizi ekledik. Şu anda Pele'yi saymazsak en düşük genli oyuncusu ama Pele'yi saymamız lazım şu anda çünkü 90 gen şu anda oynadığı için ikinci en düşük Florenzi oldu. Bakalım sol stoper için çarkımıza geçeceğiz ve hangi transferi alacağız. Çarkımızı da hızlı bir şekilde arkadaşlar çevirdik ve bakalım bu sefer sol stoper için çevirdik. Bakalım hangi sayı gelecek ve hangi hesabımız çıkacak. 23'ü geçti mi geçti, 25'i geçti, 26'yı geçti ve 27 olacak mı? Oldu, 28 olmadı. 27. sıra geldi. Bakalım 27. hangi hesap olacak? Gelen kutusundan hızlı bir şekilde 27. sırayı bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 25, 26 ve son olarak 27. hesabımıza geldik. Yusuf ve Fatih hesap galiba iki ismi ya da iki tane ortak bir hesap kullanıyorlar. 98 gen bir kadro. Bakalım sol stoperi hangi oyuncu olacak? Aktif görüntüler dedik ve Thiago Silva'nın bir kartı var. Thiago Silva'dan maalesef kullandıkları kart satılamaz olduğu için farklı bir kartını alacağız. Arkadaşlar direkt çarkımıza geldik. Çünkü Thiago Silva'nın farklı kartlarını şu anda pazardan aratıyorum ama bir türlü çıkaramıyorum. Yani Thiago Silva'nın farklı kartını pazardan satın alamıyorum. 96 gen bir kartı var ama pazarda şu anda alınamıyor ya da ben yanlış bir şey yaptım bilmiyorum. Onda direkt çarkımıza geçtik ve yeniden çevirmiş olacağız. Daha deminki hesap sayılmıyor. Ondan bir transfer yapmamış olacağız. Kusura da bakmasın şu anda bu videoyu izliyorsa ve bu sefer 28 29'a geçti. 30 olacak mı? 30 olur gibi duruyor ve oldu. 30. sıradaki hesabı bakalım. Hemen oyuna geldik. Gelen kutusundan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 28, 29 ve son olarak 30. sırada Evsiz Kral 805 var. Bakalım genli kaçmış ve 99 genli bir kadro geldi. Sol stoperinde bakalım hangi uçucusu varmış. 96 gen Delight'ın kartı varmış. Hemen hızlı bir şekilde kadromuza ekleyelim. İlk bir satın alalım. Hemen pazara geldik ve buraya Delight'ın Delay yazdık ve arama dedik. Bakalım kartlarını hemen çıksa güzel olurdu ama çıkmazdı. Biraz alta inmemiz lazım. Burada mı? Burada değil. Buldum. Sonunda buldum. İnşallah sıkılmadığınız ve buraya hemen satın aldık. Satın alınsın. Kadromuza hızlı bir şekilde ekleyelim. Kadromuza geldik ve sol stoperimize de 96 gen oyuncumuzu hızlı bir şekilde eklemiş olacağız ve 96 gen Delight hayırlı olsun. Şimdi son iki transferimiz kaldı. Sırada sağ stoperimiz var. Bakalım sağ stopere hangi transferi alacağız. Hemen çarkımızı çevirdim ve bakalım 30. sonra hangi sayımız gelecek göreceğiz birlikte ve 20 geçti, 26'yı, 30'u geçti mi geçti, 30'u da geçti, 35'e geldi, 36 olacak mı ve oldu. 36. sıra geldi bu sefer. 36'da bakalım kim varmış.
Hemen gelin kutusundan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 34, 35, 36. sırada Bellingham diye bir hesap var. Bakalım gen sınırı kaç, yani geni kaçmış. Bakalım 101 gen kadro. Sağ stoperinde de bakalım kim varmış görelim. Aktif ilk 11'e görüntüle dediğimizde 100 gen Bastoni ama bu 97 gen temel geni olduğunu düşünerek hemen satın alalım ve son iki transferin birisini de ekleyelim. Hemen pazara geldik. Buraya hemen Bastoni'nin Bast ve T'sini yazdık. Arama dedik ve paketimiz, pardon paket dedim, karıştırdım ve 97 gen tam tahmin ettiğim gibi buradan 24 milyona Bastoni'mizi aldık ve kadromuza da ekleyelim. Kadromuza da geldik. Yedekler kısmından hızlı bir şekilde Bastoni'yi bu kadromuza da ekledik. Sağ stoperimizi eklemiş olduk. Şu anda 95 gen yükseldik. Son transferimiz kalecimizi de hızlı bir şekilde alalım. Hemen çarkımıza geldik ve çeviremedim. Şimdi çevrildi ve bakalım bu sefer son olarak sayımız ne gelecek ve hangi hesap geldikten sonra hangi kaleciyi alacağız göreceğiz. 25, 26, 27 ve 28 olacak mı? Ve oldu, güzel bir şekilde 28 oldu. 28. hesaba geçelim. Hemen oyundayız. Gelin kutusuna diyelim ve saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 26, 27 ve 28. sırada Hala Madrid diye bir hesap var. Profil diyelim. Geni kaçmış? 101 gen genli bir hesapmış. Bakalım kalecisi kim varmış? 99 gen Uğurcan Çakır ama temel geni bildiğiniz gibi 95 gen olduğu için 95 gen Türk oyuncumuzu alalım. Hemen pazara geldik ve buraya çak yazarak Uğurcan Çakır'ımızı alalım son transfer olarak ve sonra son kadromuzun sonuna gelelim ve videomuzun da sonuna gelelim. Çok saçma bir cümle oldu. Uğurcan Çakır aldık, kadromuza da ekleyelim. Kadromuza geldik ve yedekler kısmından Uğurcan Çakır'ımızı da kadromuza son olarak transfer olarak ekledik ve 97 gen olduk. Yani düşündüğümden biraz alt geninde yükseldik ama derecesiz olduğu için olabilir. Bir de kadromuza 90, 95 iki tane yani düşük genliler de var. Ondan 97'de kaldık ama yine güzel bir kadro, yine 100 genler, 99, 98 genler de var arkadaşlar. Güzel bir video oldu, güzel bir seri olacağını düşünüyorum. İnşallah severek izlemişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara izlemeyen pişman diye yazarsanız anlayacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Buraya kadar izleyen varsa izlemeyen pişman kelimesini yorumlar kısmına yazsın. Bir gün içerisinde de 150 like bekliyorum ama bu video sizlerden en az 200 like bekliyorum. Kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve hype puanınız varsa da bana olursanız çok sevinirim. Ben de bugünü bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.